Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El Hidaye dersine devam. Men saraka minel mescidi meta'an sahibuhu indeh kuti'. Adam mescitten bir şey çalarsa, o adam da yanındaysa, eşyasının yanında senin elin kesilir. Camiye gittin, adamın ayakkabını çaldın, adam da orada. Genelde ayakkabıları çalırlar ya. Kesilir. لأنه محرز بالحافظ'dır. لأن المسجد ما بني للإحراز الأموال فلم يكن مال محرزا بالمكان بخلاف الحمام. Hamam ile mescidi ayırttı. Beytüllezi üzine linnas biddukun la yukta. Hamamda kesilmez. Genel evlerde kesilmez. Çünkü orada mal mahruz değildir. Ama camide adam yerindeyse muhraz sayılır. Muhraz yani orada bekçi var. Yani buniye lil ihraz. Kanel mekan hirzen. Fela yu'teberu ihraz bil hafız. Ve la ha yani ihrazı bil hafız da ihtiyaç yoktur. Adam oradaysa mesele bitmiş. Ve la kat'a ala dayfi iza saraka mimmen adafehu. Adam beni misafirliğe götürmüş, ben de tüm eşyalarını cebine aldım. Odasını temizledik. Böyle olur mu? Bazı çevreler yapıyor ya. Ganimet babı babında saraka mimmen edafehu. Edafe misafir yapmış onu. لأن البيت لم يبقى حرزا في حقه لكون مأذون في الدخول. Vallahi gideri menzileti ehli dar feyekun fi'lu hıyaneten lazım. Bu hıyanettir. Buna sarika denilmez. Eli kesilmez. Adam seni eve aldı misafir olarak, Mulla Harun'u aldı. Mulla Harun da tüm tabaklarını, bardaklarını hepsini cebine aldı. Adam ceplerine baktı. Hepsi bardaktır. Hıyanettir. Bu serika değil. Kesilmez. Ama ayrı ceza verilir ha. Kesilmez deyip de adam cezasız kalmaz. Siyasi şer'iyeyi bileceksin. Men seraka serikaten, adam hırsızlık yap. Felem yuhricen mine dar lem yokta. Adam burada Molla Harun bir yere girmiş, çalmış, böyle torbalar doldurmuş. Hepsi köşede duruyor. Yani hele evden çıkartmamış ve yakalandı. Eli kesilmez. Çıkarttıktan ihraç şart. لأن dar kulla hirzun vahiddir. La bidem li ihraci minha, dardan çıkartması lazım. Dar ve mafya fi yedi sahibi manendir. Hepsi adamındır. Köşede adam tetemekkenu şübetu ademul ahzi almamış gibi davranılır. Küçük bir şüpheden dolayı el kesilmez. Küçük bir şüpheden dolayı el hudud tudre'u bi edne şübhat. Fe in kâne dar fiha makasir var.
Yani darın içinde mekasir var. Yani hucurat, büyüt. Maksur demek yani ehli küfe, yani hücreler, hücre hücre. Böyle küçük odalar. O da öyle küçük odalar var. Fe ahracaha min maksure ile sahne dar. Molla Harun da eşyasını getirmiş, küçük hücrelerden çıkartmış, salona getirmiş. Sahn dar diyelim. Yani götürüyor yavaş yavaş gidiyor. Kuti'a, böyle adamın eli kesilir. لأن كل مقصور باعتبار ساقي حرز على حده. Bu da hırz sayılır. Ala hidde mustakille. Ve in agare insan min ehlil makasiri ala maksure fesaraka minha. Evet. Agare saldırdı. İgare biliyorsun, saldırıyor. Min ehlil makasir. O da ehli makasirdendir. Yani hücrelerin içinde duran adam ala maksuretin, bir odadan bir odaya saldırı oldu. Bak bir maksure o teki odadan bu odaya saldırdı birisi. Yumruklarla saldırdı. Fesaraka minha. Gitti oradan da adamları mesela yumruklar demeyelim de çaldı bir şeyler. Hücreler, talebeler çok. Bir talebe öteki hücreden bir şeyler çaldı. Bir odadan çaldı. Surik kuti. Lima beyenna. Hırs sayılır ya. Ve izâ naqabel lis vel beyt dakhala ahazel mal navelev âkhir haracel beyt la qata aleyhima. Şimdi hırsız evin içine girdi. Bir odanın içine nakabe deni arkasından delmiş. Fedehale bizim hırsız girdi. Ahazel mal, malı aldı. Navelev ahir bir hırsız dışarıda şöyle altınları ona veriyor. Böyle ona böyle tabakları veriyor. Navelehu veriyor. O teksi de haricel beyttir. Bu yani çıkmadı ki hele içeride. La kat'a aleyhima. İkisi de kesilmez. Devam etsinler. Cezalar başka. Siyaset-i şer'i. Lenel evvel lem yüzmi ihraç. Çünkü evvel adam içeride ihraç etmedi ki. Çıkmamış. Ve li'tiradi yedin mu'teber alel mal kable huruci. Yani orada bir mal üzerine bir itiraz eylemiş. Val üzerine yedi mu'tebere. Lenel evvel nakabe. Evvel demek o adam orayı açtı demek. Evvel bu. Yedin mu'tebere yedü sanidir. Kable huruci tenavül veya bina nedir? Ve sani lem yecid hetkul hirzi. O da içeriye girmemiş. Yani burada niçin ikisinin eli kesilmez? Hariçteki içerideki adam o evvel delik açan içeriye giren lem yüced min ihracu çıkmamış ki. Çıkarken li'tiradi yedin mu'tebir el mal kable huruci. Hele bir kable hurucdan hele içeride ya sanki hele elindedir. Yani hele çalmamış hükmünde. Sani lem yüced minu hetkul hurzi. Adam içeriye gelmedi ki. Sani dışarıdaki adama diyor ha. Felem yetimme sarika min kulli vahid.
Yani böyle bir içtihat vardır. Fakat diyorum yani İslam ahkamı zaman zemine göre bu meseleler değişir. An Ebi Yusuf in ahreced dahilu yedehu. Bak adam içeride gidiyor şöyle elini dışarıya veriyor. Duvardan böyle dışarı veriyor. Navelehel haric, dışarıdakine eşya veriyor, altınları veriyor. Felkatu ala dahil. İçerideki adamın eli kesilir. Çünkü elini dışarıya verdi. Ve in edhalel haric yedehu. Bak dışarıdaki adam elini içeriye sokuyor. Tenavele yeddahil. Aleyhimel katı, ikisi kesilir. Demek baksana içtihadidir. İhtilaf oldu. Binaen ala meseleti tedi ba'da haza, bir mesele üzerine bunu bina etmişler. İnşallah Teala gelir. Ve in elqahu fi't tarik haraca fe ahazehu kuti. Bak adam eve girmiş, altınları böyle pencereden atıyor. Sonra çıkıyor, altınları toplayıp gidiyor. Genelde hırsızların metodu böyle olur. Yapanlar bilir. Kuti, eli kesilir. Kâle Züfer la yuhta. Kesilmesin. Li'ennel ilka gayru mucimil kat'dir. Kemal lev harace lem yahuz gibidir. Kezel ahzu mine sekke. Sekke ahzu mâlı sargı mine sekke haysu la yakta inde Züfer. Sekkeden de alırsa kemal lev ahazehu gayru. Başkalar almış gibi kesilmez. Lena Züfer'e karşı Haniflerin delili enne remye hiletun ya'tade surrak. Remi o zaman nedir? Pencereden atıyor ya. Bunu surraklar, hırsızlar var ya, bunu hile olarak yapar ki eli kesilmez. لِتَعَذُرُ الْخُرُوجِ مَعَ الْمَتَاعِ. Çünkü eşeğiyle beraber pencereden çıkmıyor ki. Bazen eşeği doldurur, çıkmıyor. Dışarıya atıyor, sonra topluyor. اَوْ لِيَتَفَرَّ الْقِتَالِ صَاحِبِ الدَّارِ الْفِرَارِ. Ya da kaçması için, ya da eşeği atıyor ki adamı, evdeki adamı dövsün. Yapar, her iş yapar arkadaş. وَلَمْ تَعْتَرِضْ عَلَيْهِ يَدٌ مُعْتَبَرَ yok فَاعْتُبِرَ الْكُلُّ فِعْلًا وَاحِدًا فَاِذَا خَرَجَ وَلَمْ يَأْخُذْهُ فَهُوَ مُضَيِّعٌ لَا صَارٍ. Mudayyi'tir, yani kaybetti. Sarık sayılmaz. Kezalike in hamelehu ala himarin fesâka ve ahracehu. Evet. İn hamelehu ala himar. Adam getirdi, eşeğe bindiriyor eşeği. Fesâkahu, sonra eşeği de yani sürdü. Ve ahracehu lienne seyraha mudaf ileyhi sevki, kendisi yaptı. İnşallah anlaşılmıştır. Demek hepsinde kuti'a var. Eşyayı pencereden veriyor, eşeğe bindiriyor. Sonra oradan da yavaş biner gider, eli kesilir. Şimdi izâ dakhalel hirze cemaatun tevella ba'd. Şimdi bu sefer beraber hırsızlığa giderler. Demek beraber hırsızlığa ne diyorlar şu anda? Cinayetler şebekesi. Hırsızlar şebekesi bu sefer yarın konuşur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.